Erken görürsen de söyleme, bildin onu. Ne olduğunu biliyorsun.
Yok lan, anlayamadım.
Havayı söyleme sakın.
<clears throat> Yok, ben hiç şeylere basmıyorum. En son ben görüyorum yani.
Harder girdim.
Softer aldım ben. Harder niye aldın? İki tane mi soft atacağım?
Yok oğlum manyak.
Ha yok lan, zaten yeni üç tane veriyor. Bir saçma şey harder.
Bu da bım bım bım.
Kaydı da başlattım.
Bak Çağatay'ı bekliyoruz şimdi. Hayda.
Oho!
Neyse oh be, yarış yağmurlu değil. Ama şey gitti ya. <laughs> Allah kahretsin.
Herhalde şey yapamayız herhalde. Koridor.
Ney? Benim iddiam yok.
Yani koridor yağmurda.
Yok yok. Çok zor.
Bilmiyorum ki.
I'd take a set of intermediates in these unpredictable conditions.
Kanka <laughs> iyi bari. İstediğim oldu ya bir nevi. Aynı ya, yağacak gene yağmur.
E, çıkalım o zaman.
Çık çık sen çık. Bir araba şeyi setup bakacağım.
Everyone ready? Okay, let's go.
üç, yedi, dört, sekiz hepsi aynı. İyi ya, ya oğlum hiç yoktan iyi lan. Ama hiç tur atamayacağım bu arada ben. Çıktın mı?
Çıktım.
Tamam. Kaydı açıyorum. Gene bakalım bir setup doğru mu? Hadi bakalım. Yolun açık olsun.
Yolun açık olsun paşa. Oo, retired mı? Ne oluyor lan? Ha o şey doğru.
Oğlum Hakan lan.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Bu kadar şey yapma oğlum.
Hop, artı bir sıra. Bu Hakan için kötü oldu.
Valla yağmurda hiç sürmedim. Değil mi?
Herkes sıfır lastikle başlayacak.
Q'da ben çok iyiydim ya.
Aa, birinci ikinci falan istediği lastikle mi başlıyor?
Evet. Herkes.
Aga çok kötü. Hakan'ın bitti yarışı valla.
Şimdi ben soft seçmeyeceğim sanırım. Ya da soft seçip ayıklasam mı hepsini diye düşünüyorum.
Ben hard alacağım yine. Sırama bakacağım gerçi de.
Hava zor gibi ya. Koridor.
Çünkü piste hiç hakim değilim ondan. Spin attık ilk şeyde. <laughs> Kanat kırdım. Mali de gitti.
There's only one lap of fuel remaining.
The rain is passing. Expect it to ease up in the next few minutes.
İşte full evet, full yağmur olmasaydı.
Right, come in at the end of this lap.
Hepsi kuruyor mu?
Bakacağım. Geliyorum birazdan.
Okay, some quick lap times are now being posted. It's getting faster out there.
Pistin kuruma ihtimali var mı? Baktın mı hiç?
Emin değilim ya. Şey yapamadım.
Kanka on dakikayı bulutlu diyor bu arada son şey. Haberin olsun.
Ama soft lastik yok ki. Var mı?
Seçebiliyorsun.
Our best lap so far is a one forty-nine point seven.
Bak wet'i dry yapıp seçebiliyorsun ama şu an Asya şu anda seçtiriyor. Ben tur atmayacağım.
Ben de bekliyorum.
Ya da bir tane çıksam ne kazanırım ki burada? Hiçbir şey kazanamam ki şu an.
We're eighteenth in the speed trap, three hundred twenty-one point three kilometers per hour.
Ama dokuz dakika var, on dakikaya kuruyacak diyor. Ben bir şey vuracağım. İkinci turu vuracağım bir.
Kuruyacak bence ya.
Kuruyacak kuruyacak. Yağmur durdu zaten bak. Belki kurulum turundan sonra şey yaparım. Tura çıkmam. Ama hava koridoru veremeyiz büyük ihtimal. Birlikte son iki dakika çıkalım hani son son, anladın?
Hmm, Yok yok veremeyiz aynen. Olsun, yapacak bir şey yok.
Yağmur durdu zaten şu an. Ben en iyisi bir, bir pite geleyim kaza yapmadan ya. Bu pist kuruyacak aga. Hakan on altıncı başlayacak gözüküyor lan. Çizgi kuru bu arada.
Kuruyor pist.
Bayağı kuruyor.
Delta, Inter ve Vet'lerin deltaları düşmeye başladı.
Evet.
Evet, pist kuruyor şu an. Inter dokuz saniye şu an.
Nasıl dokuz? Heh.
sekiz dokuz oldu.
Sürekli sağ sol yapınca artması lazım. Artıyor değil mi?
Değişiyor işte. Yok, eksi, eksi de ya. Düşüyor işte avantajı.
Ya işte aynen aynen onu diyorum.
sekiz altı. sekiz beş. Çok hızlı gidiyor. sekiz dört.
Aynen. Ben garaja geliyorum net, hiç uğraşamam.
yedi dokuz oldu Inter. altı dokuz.
Bu kadar seri mi lan?
Aynen. Dön dön geri neredeyse.
Şu an garajdayım.
Ha iyi iyi. Bak soft tak. Sonra wet'i aç. Ee, şeylere bak.
Ona, ona bakacağım zaten.
Lastiklere.
Deltalara bakacağım.
altı bir. altı.
Şöyle iki, bir elliye kadar falan trafik olsa da ikiye kadar bekleyeceğim ben. Mecbur çünkü.
Ben iki buçukta çıkmayı düşünüyorum ya.
O da olabilir. Aa şu an bak sağ sol yap sürekli ve şeyi, softları.
iki kırk gibi. beş buçuk oldu. beş dört tabii. Kuruyor.
beş buçuğa kadar düştü.
altı dakika var. beş saniye kurur ya. Seriden kuruyor çünkü.
Tabii tabii. Bayağı full kuru olacak galiba.
Bak. Ne?
Belki bir tur atabiliriz belki yani koridorlu.
dokuz sekiz dokuz yedi. Kanka koridor riski çok var ya. Koridor alacak. Gerçi çok zor yani. Aralıklar. Tek şansımız var çünkü bak pist çünkü dört saniye oldu.
Tamam. Sen bilirsin. Tamam. Öyle yapalım. Bireysel atalım o zaman.
İzliyorsun değil mi? Ne?
Tabii wet, wet bitmek üzere.
Aha. Vet'in şeyi bitti şu an. <laughs> Avantajı.
Aynen.
Vet artı.
<laughs> Artı elli dokuz, sıfır nokta elli dokuz.
sıfır iki çıkıyor hatta hızlı hızlı. üçe düştü. Soft. Herkes çakıyor mu o mevzuyu acaba ya? Çakıyordur. Ulaş soft'la tur attı bu arada. Soft'la çıktı ama girdi içeri.
Oynarlar ya. Islak daha şu an.
Şu an ıslak kanka. Şu an ama birisi...
Tek tek tur atacağız ya.
Ne?
Tek tek tur atacağız.
Tek tur aha.
Tek tur invalid olmadan iyi bir tur atacağız.
Benzin üç iki mi alsam acaba ya? Ya üç yedi kalsın. Ya da dur üç iki alayım.
There's only a few cars out on track. We should consider getting out there.
sıfır altıya düştü bu arada bak. Bakıyorsan.
Ne bakıyorum aynen.
sıfır dört pis kurudu şu an. Şu an dry takıyoruz. Zaten takılı. Evet şu an artıya çıktı kanka. <laughs> Ama hala şeyler ıslak. Arabayla geçenlere bak, ıslaklar hala.
Hı hı.
Our best lap so far is a one minute forty-nine point seven.
Şu an tıra çıkmam, tek hakkımı şeyde kullanırım. Soft'la çıkanlar şu an geri dönüyor şeye, garaja. Sanırım. Yo, Burak, Burak çıktı şimdi. İlk soft. Oho, ikiye çıktı bile Delta.
We're nineteenth in the speed trap, three hundred twenty-one point three kilometers per hour.
Soft'la en son tur atan kazanacak gibi ya.
Ben iki kırk gibi çıkacağım. Bir dakika sonra ready ederim.
Tamam. Şu an pistte kimse yok galiba.
Bir kişi var.
Herkes aynı hamleyi bekliyor ya. Çok kritik oldu şimdi.
Kurumaya da devam ediyor.
Ediyor ediyor kanka, normal.
<laughs> Delta beşe çıktı.
Hala devam ediyor. Saniyede sıfır bir artıyor yaklaşık. Can çıktı ilk. Can'la Burak var şu an. Can'a kızar mı acaba podyum alırsa? Şumer yüzü var ya.
Kızar.
<laughs> Geçen öyle bir şey diyorlardı ya, hatırlıyor musun?
Yasak vallahi, alır cezayı.
Şu an Can şeyde kayıyor. Pist üstünde kayıyor şu an.
Ben çıkıyorum.
Ta çık çık sen çık, senden sonra ben de çıkacağım.
All complete. Mechanics, please stand clear. We're ready to go.
Hemen hemen bas sen de, ben çıkacağım. Ulan
Herkes çıktı.
iki dakika var.
<laughs> Herkes bu anı beklemiş. Kanka bu trafiği ne yapacağız şimdi? Ağır göt altı bu arada.
Yapacak bir şey yok.
Çok trafik var ya. Bak tek çakal sensin ya.
Just thirty seconds left in the session.
Çıkamadık tura iyi mi? Vallahi çıkamadık. Heh. Ya sizin <laughs> Allah kahretsin sizi ya. Vallahi çıkamadık tura. Kaç attın?
Bilmiyorum, şu an yedinciyim.
Kanka çok iyi ya. Ben tura çıkamadım. Önde trafik oldular ya.
Evet, çok çok yavaşladılar.
Ben ben yavaşladım bir de üzerine şeyden. Ee, ne denir ona?
<laughs> Oğlum yedinci çıkıyor.
Ya şaka gibi ya. Hakan önünde başlıyor benim. Çok ilginç.
Abi ben lastik ne alayım ya?
Kanka soft alacağım. Başka ne alacaksın? Soft'la başlıyorsun.
Do Aa doğru. Doğru.
Ya tamam ben yol verdim ama